Orada mı? Alabilir miyiz? Şunu. Bugünün önemli kitabı.
Diğeri de?
Diğeri mi?
O.
Ha ben öyle videoyu başlattım diye tahmin ettiğim için bakıyor numarası yapıyorum.
Aha.
Senin yaptığın var ya.
Abi ne yapayım başka türlü?
<laughs>
Ya insan yok yani çok zor oluyor diğer türlü.
Her videonun başında Berkay videoyu başlattıktan sonra yanına koyduğu kitapları şöyle bir şey görüyorum.
Oğlum ne yapayım diğer türlü? Aynen.
Hayır.
Koyacağını koyup başlayalım. Selamlar.
<laughs> Havalı giriş diyorsun.
Bugün Pluto konuşuyoruz. Aynen abi. Selam. Bugün Naoki Urasawa. Naoki değil mi? Naoki.
Naoki, Naoki.
Naoki Urasawa'nın yazdığı, çizdiği, yani iyi anlamadığım bir şekilde çok şey bir şekilde Tezuka'nın işte Astro Boy, yani Tezuka'ya saygı gösterdi. Tezuka ile beraber yaptıkımsı konuştuğu kitap Pluto'dan bahsedeceğiz. Niye Pluto'dan bahsediyoruz?
Senin iddiana göre en iyi manga olduğu için.
Hı.
Hatta en iyi, çok da iyi bir çizgi roman olarak.
Katıldın mı? Çok da iyi. Okuduğum en güzel şeylerden bir tanesi.
Güzel.
Ha.
Evet. Şimdi senin kadar çok okumadım.
Ne anlam? Okey. 8'de birini.
8'de
9'da biri belki hatta.
bir chapter için kırdım mı kendimi?
<laughs> Ya yani.
8'de birini falan okudum. Yani tek cildini. Çok güzel ya.
Çok güzel.
Çok güzel. Yani çok... Muhtemelen 45 dakika konuşmayacağız üstüne.
Evet, peki ne anladın? Yani daha şöyle şöyle. Yani şimdi şöyle bir şey var Plüton'un hani bence güzel olmasının sebeplerinden biri de o da hani işte bir karakter var en başında gördüğünüz Gezih diye bir işte Europol ajanı değil mi?
Hı hı.
Europol diye geçiyor onlar ya.
Abi o ismi nasıl okudun?
Europol değil mi?
Hayır şey diyorum. Karakterin ismi.
Gezicht.
Okey.
Gezicht diye bir polis var. Polis işte Europol yani Interpol'ün biraz daha gelecekte geçen versiyonunu da şey yapan, görev alan bir dedektif ile başlayıp sonra hikaye bir yerlere gidiyor. Ve oradan sonra Gezicht ana karakter olmaktan da açıkçası biraz çıkıyor.
Aynen.
Bir de hani bir yerden sonra özellikle hani Gezicht dışında ilerliyor hikaye diyeyim.
Evet, genel robotlar ve insanlar arasında ilişkiyle alakalı.
Evet, hani o yüzden şeyi merak ettim. Hani sence ne anlatıyor kitap?
Abi bence şey gibi biraz. Hafif bir ırkçılıkla ilgili bir şey gibi değil mi?
Kesin kesin kesin. Türcülük evet şey.
Evet, türcülük yani.
X-Men havası var. Ama tamam.
Abi ne anlatıyor?
Ne anlatıyor?
Dur. Zor soru. Ara düşünme şeyini kes.
<laughs> Kesin o. 5 dakika şöyle bakalım.
20 dakika. Buralar hızlandır böyle.
<laughs> Yaparsın diye düşünmüştüm.
Değil mi? Öyle net bir şey çıkarmadım galiba ya.
<laughs> Ya kitap şunu anlatıyor. <laughs> İşte robotların olduğu bir dünya var.
Boş bir kitap.
Ama yani robotların bazılarının daha çok uğraşılmış, hani bazılarına daha az uğraşılmış. O yüzden hani robot deyince aklımıza gelen robotlar da var.
Ha okey tamam.
İşte insan gibi görünen robotlar da var. Ve yani dünyada tam sanırım 8 tane falan böyle hakikaten en iyi robotlar denebilecek robotlar var.
8 de evet 8 de.
8 mi? 8 tane çok sıkı robot var.
8 diyordu.
Bir gün işte bunların bir tanesi böyle işte doğayı koruyan, orman yangınlarını söndüren, işte ormanlarda mahsur kalan insanları koruyan, işte orada avcılık yapanları işte cezalandıran falan bir tane robot var. Çok tatlı, tüm dünyanın sevdiği, hayran olduğu.
Ve ikon olmuş.
Evet. Bir robot var, o öldürülüyor. Onunla aynı esnada bir tane de şey adam öldürüyor. İşte bu insan hakları, robot hakları çatışmasına dair fikirlerini çok belli eden bir de insan öldürülüyor ve bunun üstüne işte bu Gezicht adını verdiğimiz Europol ajanı hani bu robotları kim öldürüyor, niye öldürüyor? Hani robot insan ayrımı, kim niye öldürmek ister ki robotları? Sonuçta hizmet için yaratıldılar gibi bir yerden çıkıp hikaye oradan işte senin de dediğin gibi işte evet robotlar insan değildir, işte biz insanız, biz üstünüz deyip ona rağmen sürekli tüm kitap boyunca da sürekli yani insandan yani en kötü ihtimalle insana denk ama insandan üstün oldukları aşikar olan robotlar üstünden bir hikaye anlatılıyor.
Aynen. Evet.
O yüzden böyle bir hani özellikle zamanında yapılan bir şey işte hani daha işte ne bileyim hani çok fazla hani dedim ama yani şu anki zamanda mesela X-Men ilk çıktığı halinde olsa o kadar sarsıcı olmayacaktır belki. Yani çünkü işte dışlanmışlar ve hani onların hakları var falan filan kafası var.
Aynen.
Hani ama zamanın için mesela Pluto'da X-Men kadar bence ki hangisi daha öncedir bilmiyorum ama daha sarsıcı bir şey yani o da. O bence orijinal bir fikirmiş zamanında ve hani hala da günümüzde bakınca çok iyi işlenmiş bir zamanın orijinal fikri bence.
Evet. Şey okey değil mi? Yani spoiler vereceğiz.
Evet, spoiler vereceğiz.
Hikayenin başında ana karakterin robot olduğunu anlamadım.
Anlamıyorsun zaten, çok iyi orası.
O güzel olan kısmı oydu evet. Ve eşine hani çok yoruldum bir ara tatile gidelim falan.
Tatile gidelim.
Öyle deyince aklım normal insan bir yani normal bir tane şey polis bir şey zannettim ve hikayenin çok, çok hızlı bir şekilde öğreniyorsun tabii şey robot olduğunu ama evet yine de şaşırtıyor yani.
Evet. İlk aksiyon sahnesinde falan.
Şey güzeldi. Ya ben direkt işte şöyle bir şey var. Biri öldürüyor, bir robot öldürülüyor.
Aynen.
Kalıntılara göre bir insanın yapma ihtimali yok.
Aynen.
Çünkü insanlar iz bırakır. Robotlar ama bırakmayabilir yani bunun bir yolunu bulabilirler. Fakat başka çok ayrı bir olayda bir anda arka kamerayı gören yani bir robotun görüş açısını elde ediyorlar. Ve arka planda bir binadan bir binaya uçan bir şey görülüyor ve robot onun insan olduğunu tanımlıyor. İşte burada çok garipleşiyor iş.
Ama İnsan da yapamayacağı bir şeyler yapıyor.
Evet. Çünkü yani çok çok uzak. Dwayne Johnson değilseniz <laughs> evet, Dwayne Johnson ya da Vin Diesel değilseniz o atlamayı yapamamanız gerekiyor.
<laughs> Ay yapamayacağınız bir atlama. İmkanı yok.
Çok çok uzak iki kulenin arasında bir atlayış.
İmkanı yok. Belki şey işte Moon Knight, Disney Plus sahnesindeki atlayış falan da olabilir.
<laughs> Olabilir. Yani ama işte normal insan değilsiniz.
Değil, otoban üstünden falan atlıyor yani böyle.
Aynen.
Aynen.
Orası çok iyiydi yani. Çok şaşırttı. Çünkü belliydi robot öldürmüşü.
Abi
Kanıksamıştım bir noktada.
evet ama işte o şey çok güzeldi anlıyorsun. Çok basit bir hikaye gibi görünüyor. Robotlar insanları öldürmüş. Yani iz bırakmamış demek ki bir robot ama robot değil aslında falan filan şey var ya böyle bir, çok basit bir hikayeden, çok basit bir kurgudan inanılmaz insanı saran ve inanılmaz insanı böyle evet ne olacak acaba merak ettiren bir şeye döndü ve dediğim gibi bunu yaparken hem çok fazla karakter üstünden yaptığı için çok başarılı bir kurgu sahibi oluyor.
Aynen. Aynen.
Hem de yani şeyi dediğim gibi ne kadar hani kullanılmış bir fikir olsa da o şimdi bir robot öldürüldüğünü görüyorsun. Okey çok umursamıyorsun. Çünkü hani onda o bilinçli yapılmış yani işte yani robot gibi görünen robotlar var, insan gibi görünen robotlar var.
Aynen.
İşte o bir yerde o robot gibi görünen robotların biri ölüyor. Ondan sonra bir de çok aksiyon devam ediyor. O yüzden şeyi hiç umursamıyorsun zaten. Ha, hani okey robot ölmüş. Öyle bir dünyadayız falan gibi diyorsun ya. Bir de çünkü ilk daha tam şeyi de bilmiyorsun.
Aynen.
Neredesin, ne yapıyorsun falan. Ama o robot hiç umursamıyorsun ama ve lakin işte bizim Gezicht'imiz robotun karısının yanına gidiyor ve zaten orada ilk başta abi robot evli miymiş bir diyorsun. Lan dedirtiyor. Ondan sonra bir de hani karısı abi işte son şeyini göreyim diyor. Çipini bana tak işte son anısını göreyim işte.
Aynen.
Ah üzülüyor falan filan işte Gezicht diyor abi sen silebilirim. Yani sorun değil robotuz sonuçta hocam falan filan. Yok hani kalsın işte ona dair her şeye sahip olmak istiyorum falan filan diyor. Yani o şey ayrımını da çok güzel yapıyor ki onu ilerleyen ciltlerde de birkaç kere çok fazla yapıyor. Yani Gezicht üstünden başka bir küçük sakat falan böyle şey gibi bir yere gidiyor. Fas diyeceğim tamam bir yer olsun neyse.
Hı hı.
Böyle Fas'a falan hafif otantik şey bir yere gidiyor yani. Orada böyle kolu sakat bir tane böyle dil çiçek satan bir robot falan filan var böyle tam böyle şey diyorsun hani. Dolandırılan bir çocuk <laughs> diyorsun hani Gezicht de onun üstünden çok fazla kendine dair bir şey öğreniyor falan filan ama asıl olayı işte o hani şey çok üstünden yani. O Gezicht'imiz de robot. Baş karakterimiz robot. Bir sürü diğer robotlarla iletişime geçtikçe hani Gezicht kendi robotluğunu da görüyor. Kendi insanlığını da görüyor ve hani orada şey muhabbet de var.
Aynen.
Sürekli hani öğreniyorlar da bu robotlar. Çünkü hani hep dünyanın en gelişmiş robotları üstüne anlatılıyor hikaye. Onlar bir şey öğreniyor, sen bir şey öğreniyorsun falan derken çok duygusal bir hikaye ya. Heyecanlandım bak şimdi yine.
Evet. Bu Gezik'in hikayesine cildin ortasında ara veriliyor.
Hı.
Başka bir insanla bir robotun arasındaki ilişkiye odaklanan başka bir hikaye giriyor araya. Ki bu benim daha duygusallaştığım kısımdı.
Hoşuma.
Kör bir piyanist var. İnanılmaz bir müzisyen. Çok işte deha falan filmlerde ödüller almış bir şeyler falan. Ve çok huysuz bir adam. Belli ki hani şey bu dönemde şey var işte. Ya bir ajansla çalışıyorsun ve onlar sana işte evine yardımcı robotunu yolluyorlar falan.
Hı.
İşte onu istemezsen geri yollarsan yenisini yollar falan gibi şeyleri var. Buna gelen robot eski bir asker robot. Savaş meydanlarında
Bir sürü leşi var <laughs> falan filan yani.
On binlerce, evet. Hiçbir insana zarar vermemiş ama on binlerce robotu öldürmüş bir robot.
Ki bu arada hikayenin nereye gideceğini düşünerekten söylüyorum. Hani o şey de çok güzeldi yani. Kullanılan robotların hepsi burada.
Hı hı.
İleriki ciltlerde hani o gördüğünüz bütün sıkı robotların hepsi hakikaten bir savaş döneminde hani insanların robotlara niye korktuğunu çok açıklayacak derecede fazla insan öldürmüşler yani. Hepsi savaş robotu aslında.
Hmm.
Dinliyoruz.
Güzel, güzel. Bizim işte kör adam
Hı hı.
zaten sürekli şey robotla çatışma halinde, hiçbir şeyime dokunma.
<laughs>
<laughs> Yani o kanlı ellerinle bir şeye dokunma falan gibi şeyler söylüyor.
Evet, tam besleme şeyi yapıyor.
Evet, robot da sürekli tabii efendim falan gibi şeyler söylediği için insan daha da bir içi burkuluyor. Bir noktada robot piyano çalmaya çalışıyor ve adam gelip diyor ki piyanoma sakın dokunma.
Sen robotsun. Sizin türünüz müzik yapamaz.
Evet.
Yapsa da işte öğrenilmiş bir şeylerdir bunlar falan.
Siz aynen öyle. Siz şey mükemmel olanı yapmaya çalışırsınız falan gibi şeyler söylüyor. Çok güzel. Robot bir yerde diyor ki yani piyano çalmak istiyorum. Gerçekten istiyorum ve bir daha savaş alanına dönmek istemiyorum gibi bir şey diyor. Çok hoş.
Ki robotun da bu arada şeye bakıyorum o sırada da robotun hani kıyafetini çıkarıyor bir arabada.
Evet, pelerinle.
Pelerini falan da çıkarınca anlıyorsun okey bu adam nasıl bir hayvan evladıymış çok net görüyorsun yani.
Evet yani gerçekten bir ulusu yok edebilecek bir tek başına bir aletmiş.
<laughs> Aynen. Sağ ol yani. Kimse durduramaz yani. Belki başka bir robot.
Evet, bir ara kasırgayı durduruyordu. Öyle bir şey mi oluyordu?
Evet. Durduramıyor da evet kasırgaya saldırıyor.
Okey. Ve müzik çalarak.
Ve müzik çalıyor.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Abi çok iyi.
Neyse kör dayı <laughs> her seferinde ismini değiştiriyorum da. Bitirmeye çalıştı bir tane beste var fakat sürekli bitiremiyor. Sonuna doğru yaklaşırken işte aklına bir şey gelmediği için piyanoya vurup duruyor falan. Ve her gece de rüyasında annesini görürken ki annesi kendisini terk etmiş ve zengin bir adamla kaçmış.
Terk etmiş.
Ve çocuk o arada hasta hasta görebiliyor o zamanlar. Ve en sıkıntılı döneminde hastalığının o zaman da terk edilmiş ve annesine bu yüzden kim besliyor haliyle.
Haliyle. <laughs> En büyük hakkı.
Haliyle. Sürekli rüyasında bir şey melodi mırıldanıyor. Bizim robot da odanın yanından geçerken duyuyor bu mırıldanmayı ve sabah piyanist abiye diyor ki sen diyor bu melodiyi aslında bitirmişsin. Ben uykunda duydum. Devamı çünkü çok yakışacak falan diyor. Bu diyor ki sen ne anlarsın git diyor. Pis ben senin diyor hakkında şey işte imzayı vereceğim. Senin yerine başka robot talep edeceğim diyor.
Başkası verecek.
İşte bir gün falan geçiyor yine böyle boş atışmalarla. Sonrasında şey oluyor. Bizim robot bir daha görünmüyor ortalıkta. Adam daha da bir aslında
Üzülüyor azıcık.
Evet, üzülüyor ve şey oluyor bir daha da bir çirkinleşiyor böyle bir.
<laughs> İğrenç bir adama dönüşüyor.
Her şeye laf ediyor falan böyle. Orada işte orada da şey telefonları falan geliyor böyle. Sizinle müzik konuşmuştuk biliyoruz ama galiba sizle olmayacak falan filan. Ya da biz eski müzikleri kullanalım, onlar iyiydi falan gibi şeyler söylüyorlar adama. Adam da tabii şey oluyor böyle. Ulan yani.
Çaresiz kalıyor biraz da.
Benim diyor yeteneğim var abi. Ben diyor şeyim hala yaratıcıyım ya. Ne oluyor ya falan. Tam böyle en üzüldüğü noktalarda robotun olmamasına bizim robot tekrar geri geliyor bir anda efendim diye. Ve şey diyor, gittim diyor köyünüze.
<laughs>
Ve araştırdım. Neyi araştırdın ya diyor. Anneniz diyor sizi terk etmemiş. Saçmalama falan. Diyor ki anneniz diyor hastalığınızın en doruk noktasındayken o zengin adamla sizin ameliyat paranızı ödeyebilmek için beraber olmak durumunda kalmış. Ve siz o ameliyat olduktan, iyileştikten sonra da ne diyeyim?
Ne diyeceğim?
Siz çok sinirli olduğunuz için sizin yanınıza gelmek istememiş.
<laughs> Peki.
Korkmuş aslında bundan falan. Adam orada bir yıkılıyor. Ulan diyor 65 yaşındayım.
Neler duyuyorum.
60 yıldır yanlış anneme kim beslemişim.
Şu yaşımda neler yaşadım.
Bu arada adam yani robot şeyde falan diyor işte. Aslında kabus görmüyorsunuz diyor yani. Bu rüyanız, bu olmak istediğiniz şey, olmak istediğiniz yer.
Çok güzel ama çok iyi bir robot muhabbeti ya.
Çok güzel. Ve sonrasında beraber inanılmaz çalışarak hem melodiyi bitiriyorlar hem de bizim robotun çok iyi piyano çalabildiğini görüyoruz.
Yani
En azından iyi.
biz orada kol elleri falan filan değiştiriyor. Hakikaten yani şey çok iyi.
Evet.
Yani hikaye çok iyiydi. Ben yani ilk defa mangada evet güzel çizebiliyorlarmış dedim açıkçası.
O çok güzel. Çizimler çok güzel.
Yani Karadeniz de iyi ya.
Karadeniz robotumuz dahil. Güzel burunlu, büyük burun.
Evet.
Tam şey sarışın Karadenizli.
Anladım şeyler falan filan da var ya. Mahmut falan filan var ileriki ciltlerde.
Sarışın harbi mi?
O Almancılık üstünden dönen bir hafif o Türkçülük de var yani orada.
<laughs>
Abi çok iyi. Ve hakikaten yani şey falan ben hiç görmemiştim bundan önce işte ne bileyim.
Urasawa yazıyor değil mi?
Orası hem yazıyor hem çiziyor aynen. Ne oldu?
Almanya'da yaşamışlığı var herhalde sanıyorum.
Herhalde şey diyorum. Monster'da da çünkü çok fazla Alman şeyi var.
Evet, Monster'da da Almanya'da geçiyor.
Evet. Adam gibi olabilir. Belki hani öyle bir şeydir ya.
Avrupalı olabilir gayet.
Evet belki hani öyle bir yerden dolayı yani bu mangacıları dışlamak istemem. O yüzden belki biraz da çizimi biliyordur diyeceğim açıkçası.
Ya çok mümkün, çok mümkün.
Ya çünkü işte koşarken hafiften o ayakların bükülmesi, adamın işte koşarken işte şöyle çekmemesi, hafiften şöyle çekmesi falan filan gibi şeyleri var.
Aynen.
Hakikaten okey bu adam bir şeyler biliyor diyorsun ya. Bir şey mesela o işte fırtına dediğin şey böyle bir yani asıl kötü bir fırtına, bir kasırga gibi bir şey oluyor bir yerde falan.
İsviçre'de de geçiyor değil mi hikaye?
Evet.
Tam çizgi roman, Avrupa çizgi romanı mevlaları yani.
Evet ya olabilir. Hakikaten bakmak adam nerede büyümüş. Ama mesela Astro Boy da bayılmış ki bunu yapmış.
Gibi bir şey de var yani.
Mümkün.
Bilmiyorum kimdir ama hani herif o şeyi çözmüş hakikaten. Yani aksiyon nasıl anlatılır? İşte duygusal bir sahne nasıl anlatılır? Orada hani doğru yerde yakın çekim, doğru yerde uzak çekim. Hatta panelleri de işte bazen dar, bazen geniş. Hani o abi mangacıların işte manga böyle ya da daha doğrusu güncel mangacıların manga ve işte görsel çizgi roman anlatım böylelerin çok dışında bir hikaye.
Aynen. Kesinlikle.
Ki dediğim gibi ben Monster'ın hikayesine o kadar bayılmamıştım henüz ama Monster'da da çizim olarak muhteşem yani. İnanılmaz bir kitap. Ya nasıl?
Ama yani evet, bu iki kitaptan birini basmak istesem bunu basardım ya.
Abi evet Pluto'yu niye basmış abi vahşi diye mi bilmiyorum yani.
Evet abi yani
Çok da insan ölümü görüyorsun, robot ölümü görüyorsun. Kesinlikle onu çok trajik hale getiriyor.
Pluto'dan önce onun ya bilmiyorum, belki de yani Urasawa kitapları basacaklar ve baştan başlıyor.
O belki Monster'ın bir şeyi vardır ve daha popülerdir teorik olarak.
Belki son zamanlarda daha popüler olmuş. Bir şeyler bir şeyler.
Öyle bir şey olabilir yani.
Ama Pluto çok daha.
Pluto inanılmaz bir kitap. Ben onu şey diyecektim yani. Kitabın şu tarz güzellikleri var abi. Atıyorum 5. ciltte, 4. ciltte bir yerde şeyi anlıyorsun. Bir karakter var, tamam mı? Onu görüyorsun. İlk gördüğün anda ha okey tamam. Kötü bu herif diyorsun, tamam.
Hı hı.
Tamam bu herif kötü herhalde diyorsun. Mesela ona rağmen işte 4 cilt, 3 cilt, 5 cilt boyunca bitene kadar diyelim kaçta görüyoruz bu karakteri hatırlamıyorum ama abi bitene kadar sürekli bir okey bu adam kötü ama nasıl kötü? Hani işte bunları nasıl yaptı? Nasıl buradaydı aynı zamanda? Nasıl bunu böyle oldu? O onu yaptıysa şu kim o zaman falan filan yani o gizemi, o çok karakterlilik ve o gizemi çok iç içe geçirmiş ve hani bir onu gösteriyor, bir onu gösteriyor, adamı gösteriyor ama adamın yapamayacağı bir şeyi gösteriyor.
Hmm.
Adamı sen tanımıyormuşsun be, adam başka bir şeyini gösteriyor falan derken o kurgu dediğin gibi hani sen bilsen de o karakterin asıl kötü karakter olduğunu şeyi bir şekilde anlamıyorsun yani. Bu senin merakını azaltmıyor veya işin gizemini hiç azaltmıyor.
Güzel.
Ya orada da hani hikaye ilerlerken işte sürekli şey oluyor bir yerden sonra. Hani okey insanlar var, robotlar var.
Hı hı.
Evet robotlar daha teorik olarak, daha mekanik olarak çok daha üstünler.
Evet.
Ha, insanların da işte ruhu var falan gibi bir çok hani dışarıdan bakan bir algı olarak düşünüyorsun ama hani orada ilerledikçe şeyi anlıyorsun yani ikisinin bir sosyal, toplumsal bir şekilde birleşimi olacaksa veya hani hakikaten biyolojik olamaz yani neyse bir ortası olacaksa şey daha iyi senaryoyu çok güzel veriyor yani.
Hı hı.
Abi robot olsun, insanlığı öğrensin.
Evet.
Ha, insan olup işte ne bileyim kolunu robotla değiştirince hani o iş boka sarıyor'yu çok güzel veriyor ve yani bunu çok güzel çizimlerle veriyor.
Aynen.
Hakikaten mesela şeye yakın bir kafayla bence ve onda da onu biraz beğenmiştim bozana kadar. Mesela Berserk yokmuş muydu?
Hayır.
Hayır. Mesela Berserk'te de hikaye çok akıyor. İşte birkaç karakter vardı. Bir yerde o karakterin hikayesi birleşiyor. Yani hem işte bizim ana karakterimizin geçmişini görüyorsun, hem güncelini görüyorsun, hem yan karakterleri görüyorsun.
Tamam.
Onların o kurgusu şeyi çok güzel ilerletiyor işte hani parça parça yürümüyor da her şey. İşte bir buradan veriyor, bir buradan veriyor, bir şuradan veriyor, bir şuradan veriyor falan.
Hı hı.
O hikayeyi çok akıcı bir hale getiriyor. Hakikaten yani çok vasat bir şey de anlatsa çok çekici bir şekilde anlatıyor.
Evet.
Yani burada da o hani Berserk'te bir yerden sonra birleşme noktasından sonra evet hani doğru yol buymuş ve hani bundan sonra tekil bir şey anlatınca hiçbir değeri yokmuşu anlıyorsun. Ben anlamışım açıkçası. Benim için öyle olmuştu. Ama mesela bunda tüm hikaye bitene kadar ki bu bir sonu olduğu için büyük ihtimalle böyle ama tüm hikaye bitene kadar hani o ilmek ilmek örülmesini çok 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 kaliteli yapıyor.
Aynen.
Yani Şeyi bilmiyorum. Bu kafamı çok karıştırmış bu kitap benim. Yani mangalar bir dönemde mi iyiymiş? Yoksa hani Japonya'dan çıkmış bir grup insan varmış atıyorum bir ajanstan, bir eğitim okuldan, bir şeyden çıkmış. Ve hani onlar mı iyi yapmış?
Ha.
Niye şu anda bu kitap yapılmıyor? Çok fikrim yok. Çünkü hani sen de beğendin ama çok inanılmaz bir fikir var mı içinde? Böyle, aa dedim mi mesela?
Yok.
Hakikaten güzel anlatmış sadece herif.
Evet.
Niye bu yok bilmiyorum. Hala ben tepe noktası var. Her okuduğum mangada Pluto'ya kapışabilirim diye heyecanla okuyorum ben.
Evet. Bir yerde şey bir depoya girmesi gerekiyor da depodaki adam şey diyor ya, insan mısın? <laughs> O da diyor ki anlamanın çok kolay bir yolu var. Ne? Biz sizin gibi boş hareketler yapmıyoruz.
Çok iyi ya.
<laughs> Evet.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok iyi.
Abi çok iyi.
Gereksiz hareket etmiyoruz sizin gibi.
Belki onu şeyde söylemiyor işte. O şey ayrımı çok güzel.
Şöyle falan yapmıyoruz yani bunları.
Evet tabii bunu namussuzlukla söylemiyor. Burnu yukarıdan söylemiyor. Bir yok yani robot böyle bir şey yapmaz diyor.
Evet, böyle anlayabilirsin yani.
Aynen.
Evet.
Çok iyi abi. Karakterleri falan çok iyi hakikaten. Çok başarılı. Karısı falan bile iyi adam. Çok az görüyorsun ama ileride birkaç kere daha görüyoruz işte. Tatile gideriz. Japonya'ya tatile gideriz falan diyorlardı.
Gidecekler mi Japonya'ya? Biletler alındı çünkü.
Gidiyorlardı.
Güzel.
Ama yani çok hızlı hızlı dönüyor gibi hatırlıyorum ama.
Kendi Almancımı ama kendi memleketime de bir gezdirdim bunları diye.
Abi geziyor hakikaten ya. Evet niye bakmadım bilmiyorum ya. Kesin Alman. Ya Almancı olama yani bilmiyorum. Benim ön yargım Almancı olmama şansı yok.
Ama iki kitapta da İsviçre, Almanya ikisinde de yaşamış olabilir çünkü ikisinde de sanki.
Değil mi? Bir şey var. Bir şey var.
Güzel.
Çok iyi kitap. Dediğim gibi hani bu yine çizimler çok, ya şey de çok iyi.
Çizimler çok acayip bu arada gerçekten.
Ben onu düşündüm geçen bunu şey yaparken konuşacağız muhabbeti yapınca. Ben bu kitabı ilk neyle beğenmiştim deyince şey hakikaten o muhteşemdi. Adını hatırlayamadım o orman robotunun tasarımı benim çok hoşuma gitmişti. Çok basit bir kask takan insan gibi. Yani hakikaten savaş döneminde robot yapmışlar şeyini. O hani piyano robotu da öyle yani.
Ha evet.
Kask takmış bir adama çok yakın bir tipi var yani.
Evet.
Evet hani hakikaten hikaye yaparken buna nasıl robot yapmışlardır o zaman diye düşünüp ha evet okey Miğfer demiş ve onu yapmış.
Bu şeye de ya bilmiyorum bir şey olmuş mudur, bir yardım olmuş mudur ama bir tane oyun vardı böyle. PlayStation 4 oyunuydu çok.
Ne? Çok eski desen. <laughs>
Yok yok. Ya işte robotların insan gibi olduğu bir ara konuşmuştuk da. Şey vardı ya Lord of, evet.
Bir şey Becoming Human mı?
Detroit Become Human.
Detroit Becoming Human. Okay.
Orada ana karakterden biri Marcus karakterinin evde şeyi var. Sahibi var.
<laughs> Tamam.
Mal olduğu için teknik olarak.
Beklemiyordum bunu. Evet tamam.
Yaşlı bir adam. Kötürüm. Adam ressam.
Tamam.
Sürekli şeyden işte Marcus yardım ediyor sürekli ona robot. Bir yerde şey ya benzettiğim için şey yapıyorum.
Okay.
Bir yerde şey oluyor işte. Robot şeye Marcus'a diyor ki bir resim yapmak ister misin diyor. Marcus işte yani yapamam. Gördüğümü yapabilirim ama çok iyi yaparım gördüğümü falan filan diyor.
Ha.
Yok diyor ben senden hani kendi İçinden geleni falan yansıtmanı istiyorum. Hani onu yapamam, kusura bakma falan. Veriyor eline boyayı. Lütfen diyor, düşün ve bir şeyler yapmaya çalış. Orada şey oyunda sen seçiyorsun işte 3 tane seçenek var böyle 3 tane hani sorunlarım şey falan gibi betimlemeler, onlardan birini seçiyorsun.
<laughs> Türkümü hangi şeye yazsam ha?
<laughs> Orada şey yapıyor işte. Orada bir tık içindeki o hani çiplerin artık izin verdiği kadarı şeyini kırmaya çalışıyor.
Hı.
Oradan kırdıktan sonra harika bir resim yapıyorsun falan. Orada aslında şey işte emir verilen emirleri yerine getirmemeyi falan da o bariyeri kırıyorsun.
Okey tamam. Çok mantıklı.
Buradaki o şeye çok benziyor işte o ilişkiye çok benziyor. Aslında ikisi de sanat şey yapmak istiyor.
Sanat.
Birinde dayı biraz huysuz ama orada da çok sevimli.
Fark etmez, sonuç çok değişmiyor yani.
Aynen. Aynı yere gidiyor. Belki etkilenmişlerdir bilmiyorum ki yani.
Ama bekliyorsun ya o yani çok temel şey bir düşünce.
Yani
Daha önce çok kurulmuş bir düşünce ama güzel satmak önemli abi. İşte oyunda bunu bu şekilde yapmak ama tahmin sanatlı bir oyunda değil ya.
evet. Aynen.
Ateş ettiğin falan bir oyunda değil tahmin.
Aynen.
Hani anladın mı? O oyun işte bunu da koymak işte o dünyayı çok genişleten bir hale geliyor yani.
Tam olarak ateş ettiğin oyun değil biliyor musun yani?
Değil mi?
Hakikaten şey robotların yani eşit haklarda değil miyiz insanlar diye ayaklandığı bir
Tabii ki ama yani dıkşın dıkşın oyunu sonuçta.
neredeyse yok ya. O senin seçimine bağlı.
Harbi mi?
İşin güzel kısmı o işte. İstersen insanlarla çatışabilirsin. İstersen bayağı hani ölmek pahasına onlara aslında zararsız olup beraber yaşayabileceğinizi gösterebildiğim bir oyun.
Çok kötü kafa bu arada ya. Zararsızca yapılabilecek bir...
Senin seçimine bağlı.
Ya abi zararsızca onu yapamazsın ya.
Abi sen bunu düşünüyorsan onu yaparsın. Hayır abi ya yani falan diyen de evet.
Ölürüz gerekirse bu yolda deyince ölüyorsun abi. Ölürüz gerekirse bu yolun sonunda ölümle. Ölümün senin ölümünle bitiyor.
Yok işte sonunda şey oluyor mesela atıyorum doğru seçimler yaptıysan, tutarlı seçimler yaptıysan şey falan olabiliyor yani. İnsanlar bunu görüp hayır onlara daha fazla acı çektirmemeliyiz. Bence beraber yaşayabiliriz falan filan. Haberler falan çıkıyor. Başkanlar televizyon çıkıyor. Lütfen bunu bu savaşı kesmeliyiz falan diye olabiliyor.
Öyle valla. Okey.
Ya da şey böyle savaşıp Detroit'i alıyorlar. Evet Detroit'te robotlar yaşar falan oluyor. Tüm robotlar Detroit'e doğru göç ediyor falan.
O da olurmuş ya. O da iyi.
Öyle bir seçenek de var.
Ben biraz daha akılcı geliyor bir şey ama benim biraz sabırsızlığımla <laughs> şeyli galiba. Okey. Çok iyi kitap ya. Okur musun?
Bayıldık.
Devamını okur musun?
Okurum.
Valla.
Vallahi. Tüm seri bitirdiğimde bir video daha mı?
<laughs> Pluto nasıldı diye bu sefer.
<laughs> Evet.
Pluto ne düşünüyoruz değil, Pluto nasıldı? Okey. Tamam. İlk başta sana şey sorması, bu kitabı niye okuyoruz sormamın sebebi şeydi aslında bu arada. İşte hani Blade of the Immortal'dan sonra ben sana bunu söyledim.
Aynen.
Sen okey bundan sonra önerme sırası bende dedin ya.
Evet.
Hani ben öyle şey düşünüyorum. Çünkü ben önerme sırası sendeydi, şimdi bende falan gibi bir şey bekliyordum.
Ha açıklayacağız zannediyorum.
O yüzden şimdi önerme sırası sende mi?
Önemli sözü bende.
Öner de bari bir dahaki videoyu bilsin ondan sonra ilerleyelim.
Sen de okumadın, ben de okumadım.
Tamam ne?
İkimize de şey önereceğim.
At, tilki, neydi o kitap?
Ha. Ay. At, tilki, köstebek, çocuk.
Abi sıralaması karışıyor mu?
Tamam. At, tilki yazınca çıkan kitaplardan bir tanesi. Yurt dışında böyle senelerdir en çok satan kitap falandı.
Evet. Evet, Amazon'da böyle 5 yıldır falan bestseller çizgi roman olduğu için, ki çizgi roman değil tam olarak ama resimli kitap.
Resimli kitap ama yani aynı şeyler bu arada yani.
Ben merak ediyorum. Berkay da daha okumadı. O da merak ediyordur diye düşünüyorum.
Ha, okey. Ben işte bakmıştım.
Bir fırsat olsa da okusam.
Okey, tabii de bunu bekliyordum ben de. Tamam, okey. Bundan sonra kitap çocuk gibi onunla ya.
At, çocuk, köstebek ya da belge sırası farklıdır o kitap.
O kitaptan biri. Bir dahaki videoda <laughs> anlarız diye tahmin ediyorum.
Evet.
Okey, teşekkür ederim. Güzel. Evet, hocan gitmiş.
Şöyle bitireyim.
<laughs> Onu önerseydim bari.
<laughs>